Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda iki eksende standart profil takım yolu nasıl yapılır onu göreceğiz. Sol taraftan makine ayarlarına giriyorum. 2 eksen frezeyi seçtim. Veya yukarıdan frezelemeye geldim. Buradan mevcut takım yollarım var. Delik yapımı, tel kafes işleme, katı yüzey işleme, eklenebilir fonksiyonlar tarzında. Ben buraya geldim. 2 eksen frezelemeyi seçtim bu şekilde. Benden bir geometri seçiniz dedi. Geometrimi seçtim. Sağ tuş yaptım. Sürekli Z dedim. Bu tarzında. Aşağı indim. Parça üst nokta tıkla diyor. Parçamın üst noktasını tıkladım. Yani kesime buradan başla dedim. Sonra alt noktamı seçtim. Kesim bu şekilde. Takım yolumu keserken, takımımı keserken alt nokta yani buradan bitir dedim. Bu şekilde. Yani sıfırdan takımım kesmeye başlasın. Derinlikte 25.4'te kesmeyi bitirsin dedim takımı. Tamam dedim. Sonraki dedim. Hızlı yaklaşma mesafesine 20 veriyorum. Parça üstü mesafesine 2 mm verdim bu şekilde. Hızlı yaklaşma mesafesi neydi? Rapid hızdaki dolaşma düzlemi Z'de 20 metre çıktığında rapid düzleminde dolaşır. Yani burayı işledi. İşledikten sonra bu parçanın üzerinden Z'den 20 metre havaya kalkar. Sonra buraya geçer. Burayı işledikten sonra Z'de 20 metre havaya kalkar. Buraya geçer. Buradan sonra da buraya geçer. Bu şekilde 20 metre olabilir. Parçanın üstü mesafesi neydi? Kesme hızına döndüğü Z mesafesiydi. Buraya gelir 2 metreye kadar geldikten sonra kesme hızına geri döner. Üst noktamı tekrardan seçebilirim. Az önce seçtiğim gibi ama ben burada seçmeye gerek duymuyorum. En başta seçmiştik zaten burayı. Sağ alt tarafta gördüğünüz gibi seçtiğim geometrinin çizimi buraya geldi.
Sonraki dedim. İstersen profil takım yolum var burada. Havuz boşaltma, yüzey işleme, 2D gravür, PA, delme ile kaba boşaltma, bıçak kesimi tarzı seçimim var. Ben burada profil takım yolumu kullanacağım. Standart profil dediğim kaba profillerin içinde de onları da göstereceğim. Buradan havuz boşaltma atabilirim sol tarafa gördüğünüz gibi veya havuz boşaltmayı yukarıya çıkartabilirim ve aşağı indirebilirim bu şekilde havuz boşaltmayı. Veya ben havuz boşaltmayı sileceğim. Kaba profil ve profil finish'i kullanacağım. Sonraki dedim. Post ayarlarıma geldim. Çalışma offset'im G54, 55, 56, 57, 58 tarzında bitirebilirim. Ben ama devam 54 kullandığım için 1'de kalacak. Burada kontur rampalama çıkışlarım var. Doğrusal hareket, yay hareketleri tarzında. G01, G02, G03 tarzında. Bunu posta hangisini istiyorsam onu ayarlayabilirim çıkması için. Seçebilirim buradan. Sonraki dedim. Burada takımımı ayarlayabilirim. 3 radyusum varsa 3 radyusumu yazabilirim. Yoksa ise 12'lik düz dedim. Aşağı indim. Buradan magazin numaramı yazabilirim. 12'de 12'lik düz takımım var diyebilirim. Sağ tarafta sistem besleme ve hızlarını kullan dedim. Onu açabilirim. İş milini yani devrimi 3200 verdim. Kesme ilerleme hızıma 2500 verdim. 2000 verdim. Dalma ilerleme hızıma ise 700 verdim. Radius yumuşatma neydi? Ben eğer buraya buradan başladım. 2000 kesme ilerleme hızıyla geldim, geldim, geldim. Burada durdum. Buraya %50 yazarsam burada tam köşede kesme ilerlemesi 1000'e düşecektir. Buradan geldim, geldim, geldim. Burada durur. Tekrardan kesme ilerlemesi 2000'e gidecektir. Yükselecektir. Bu şekilde. Köşelerde yüzdelik olarak kesme ilerlemesi düşürebiliriz. Buradan.
Yine burada kapalı su akışım var. Bu tarzda. Sonraki dedim. Burada çoğaltmalarda standart var. Rampalama var, yani alt kaba var. Biz standartı gördüğümüz için standarda gireceğiz sadece. Sonrasında telafiler var. Sistem telafisi alt tarafta. Kapalı dersem bu seçtiğim çizginin örneğin buranın ortasından girer. Eğer soldan derdiysem sol tarafından girer. Bu şekilde buralardan girer. Sağdan da der isem bu şekilde çizgimin sağ tarafından girer. Zaten burada da çizgimin sağ tarafından giriyor. Gösteriyor şu an. Ben soldan diyeceğim. Gördüğümüz gibi. Burada makine telafisini istersem kapalı yaparım veya sol G41 tarzında, sağ G42 tarzında seçebilirim. Ben burayı kapalı yapıyorum. Sonraki dedim. Duvarda kalacak pasoyu 0.2 yaptım. Tabanda kalacak pasoyu 0.1 yaptım. Bu finişe bırakacağımız pasolar. Tek adım der isem 25.4'ü tek seferde iner. Tek takım yoluyla dolaştıktan sonra kalkar. Tek çizgi şeklinde. Çoklu adım der isem eşit derinlik aşağı doğru derinlik pasolarımızı verir. Eşit derinlik der isem burada 1 metre verdim. 25.4'ü kendi içinde böler. Buraya eşit kesme derinliği atar. Veya tanımlanmış derinlik der isem buraya kesme derinliğine 1 metre yazarım. 1 metrede direkt gider. Dik dersem ise yön tarzında veya zikzak dersem hiçbir kalkış yapmadan sağ tuş sol tuş şeklinde ilerleyebilir. Sonraki dedim. Dalma var burada. Rampa var. Biz rampayı sonra göreceğimiz için dalmayı göreceğiz şimdi. Dikey tarzında direkt girer ve çıkar. Paralel tarzında direkt paralel şeklinde girer çıkar. Gördüğünüz gibi giriş çıkışları. Doğru açı dersem doğru açı bu şekildedir. Dairesel der isem Ağzını mesela şuranın ağzını kapatır. Ortadan kalkar takım yolum. Teğet der isem oranın ağzını açar. Teğet şeklinde girer çıkar. Ben devamlı dairesel teğet şeklinde kullanıyorum. Uzunluk olarak 1 mm veriyorum. Radius olarak 0.5 diyorum. Veya fazla vereyim. 10 mm vereyim. Uzunluğuma da, buradaki uzunluğuma da şurada gördüğünüz gibi kırmızı olduğu yere 10 mm vereyim. Sadece görmek için. Radüsüme de, buradaki radüsüme de 10 mm dedim. Eğer giriş ile aynı olsun dersem burayla aynı yapar. Gördüğünüz gibi dairesel uzunluk 10 mm, radius 10 mm şeklinde aynı yapar. Eğer ben giriş ile aynı olmasın dersem burayı pah seçip pah şeklinde de yapabilirim. Gördüğünüz gibi çıkışları. Ama ben çıkışları girişten aynı olsun diyorum. Sonraki dedim. Burada takım izi silme mesafem var. Buraya 10 yazarsam takımın burada girdiyse 10 mm ileri gider. Ondan sonra kalkar. Sonraki dedim. Keskin, küresel dış köşeler için. Keskin böyledir, küresel bu şekil. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki resimde gördüğünüz gibi. Döngü yarıçapı bu şekil. Döngü uzunluğu bu şekil. Üçgen veya çizgi eşit parça böl bu şekil. Ben burada küresel kullanırım. Çünkü köşeleri keskin çıkarır ama yine bu köşeleri keskin çıkarır ama yumuşak şeklinde döner. Yani tezgahımızı zorlama yapmaz. İç köşeler için de aynı şey geçerlidir. Aynı şey geçerlidir. Köşelerde fazla vurma yapmaz. Rahat yumuşak şeklinde geçer. Ben dış köşelere küresel dedim. Sonraki dedim. Burada sıralamam var. En yakın sıralama yok. X yönde, Y yönde, özel yön dedim. Ya da en uygun hale getirilmiş şeklinde dedim. Ben burayı en yakın dedim. En yakından girsin çıksın tarzında.
Başlangıç pozisyonunu sol üst taraftan başla, sağ alt üst taraftan başla veya sağ alt, sol alt taraftan başla veya sağ alt taraftan başla. Sol alt taraftan başla veya pardon sağ alt taraftan başla tarzında seçebilirim başlangıç pozisyonlarımı. Sonraki dedim. Burada rapid hareket ilerlemem var. Bunları ayarlayabilirim. Giriş hızına %50 verirsem ilk giriş hızını 2000 idi. Ben eğer burada %50 verirsem ilk giriş hızı 1000'e düşer. Sonra kesme hızını geri döner. 2000'e geri döner. Ve çıkışta da aynı şekil %50 verir isem çıkışta da en son dolaşacağı takım yolu 1000'de dolaşır, sonra havaya kalkar. Sonraki dedim. Az önce kaba profili gördük, şurayı gördük. Şimdi profil finish'e geldik. Gördüğünüz gibi kabaya girdim, finish'e girdim. İkisi de aynı şu an. Buraya da 12'lik takım yazayım. Burada da radüsümü sormuş. Radüsümü de yazdım. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde takım numaramı soruyor. Kabaya bakınca soruyor. O da aynı şekilde takım numaramı soruyor. Hepsi aynı. Tekrardan çoğaltmaya geldim alt tarafa. Burada standarttı. Rampalama var, yanal kaba var. Ama profil finish'in çoğaltmasında sadece standart var. Hepsi aynı buradaki. Çoğaltmaya geldim. Sol demiştim. Çoğaltmaya geldim alt tarafta. Burada da sol diyorum. Aynı. Değişen bir şey yok. Tekrardan parametrelere girdim. Gördüğünüz gibi çoklu adıma bastım. Buraya geldim tekrardan parametre yine aynı. Bunlar da aynı. Tanımlanmış dedim bu şekilde. Bir değişiklik yoktur. Burada girişlerimiz var. Burada da girişlerimiz yine aynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Buradan tekrardan seçebilirim her şeyi. Daire sadece teğet diyebilirim bu şekilde. Köşe dönüşüme geldim. Köşe dönüşe geldim. Bu şekilde. Burada da aynı şekilde var. Gördüğünüz gibi.
Aşağı indim. Makine ayarlarım var. Makine sırası var. Burada da makine sıram var. En yakın yerden girsin veya sıralama yok. Buradan kalkıp buradan girsin tarzında ya da X yönünü bitirsin, Y yönüne sonra geçsin veya Y yönü bitirsin, X yönüne sonra geçsin tarzında sıralama yapabiliriz. Ben burada her zaman en yakın dersem daha iyi olur. Burada başlangıç pozisyonlarım var. Bunları ayarlayabilirim bu şekilde. Burada da vardı zaten. Gördüğünüz gibi. Burada gelişmiş var. Giriş hızını ve çıkış hızını ayarlayabiliyorum. Yüzdelik vererek. Hesapla dedim. Bu şekilde. Soldan dediğim için parçanın içine attı. Ben buradan zincir başlangıç noktasına geliyorum. Sağ tuş yapıyorum. Yönü tersine çevir dedim. Takım yolumu hesaplatıyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Tekrardan geldim profil finish'e. Onu da takım yolumu hesaplatıyorum. Gördüğünüz şekilde. Ben bunu buradan girmesini istemiyorum da buradan girmesini istiyorum. Bunun için zincir başlangıç noktasına geliyorum. Yönü tersine çevir dedim. Bu şekilde burayı seçtim. Değiştir dedim. Pardon, ben yanlış seçtim. Burayı seçtim. Tamam dedim. Takım yolumu tekrardan hesaplatıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu da tekrardan hesaplatıyorum. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi bunu buradan değil de buraya taşımak istiyorum. Giriş çıkışları buradan yapsın istiyorum şuradan. Değiştir dedim. Tekrardan burayı seçtim. Gördüğünüz gibi ok çıktı burada. Tamam dedim. Takım yolumu hesaplattım. Buraya geldim. Takım yolumu hesaplattım. Bu şekilde. 2 eksen frezleme standart profil takım yolu bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.